Merhaba arkadaşlar, ben Emrullah Gamer. Ee, Gürkan'la ilk, e, bundan bir, iki bölüm önceki videomuzda V S atmıştık. O videoda ikimizin de sesi net gelmedi. Bu yüzden ikinci bir video çekmeye karar verdik. Evet Gürkan.
Evet hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün Emrullah'la beraber Goley oynayacağız arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur. Hemen başlayalım.
Evet Gürkan başla. İyi olan kazansın diyoruz ve maça başlıyoruz. Yo. Hayır. <clears throat> Arkadaşlar video izledikten sonra like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Ve abone olan, abone olan ve tüm like atan kardeşlerime teşekkür ederim. Beni destekledikleri için de sağ olsunlar.
Aa.
<laughs> Gol yedi. <laughs> Şaşkın. Evet, Gürkan'ın kanalı da, kanalına da abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Gürkan'ın <clears throat> bir önceki videoda zaten kanal linkini vermiştik. Yoksa daha önceki videoda mıydı? Bir videoda verdik işte. Verdim de onun kanal linkini. Oradan Gürkan'ın videolarını izleyebilirsiniz ama Gürkan'ın goleyi bir iki tane var. Onda da mikrofon olmadığı için, mikrofon sonradan aldığı için sesi fazla, sesi yok. Bu mikrofonun geldiğinde de <clears throat> mikrofon geldiği zamandan beri de bir video atmadı. Bu yüzden Gürkan'ın sesli bir videosu şu henüz yok ama en kısa zamanda onu da atacağına eminim. Benim de Goley serilerim yavaş yavaş geliyor. Sizin de farkındasınız. Bu da dördüncü bölüm. İnşallah devamı da gelecek. Aynı zamanda Minecraft vesaire videoları da çekmeyi düşünüyorum ama Minecraft hala karar veremedim. Çekip çekmemek arasında kararsızım. Sizin yorumlarınızı bekliyorum artık. Çek derseniz çekeceğim. Çekme derseniz çekmeyeceğim.
Bu arada arkadaşlar Vaycanna Gaming değil Vaycanna T V adlı kanalda da videolarımız olacak. Benim tek değil de Efekan'la beraber video çekeceğiz. O kanalda da güzel videolarımız olacak yani.
Evet, o kanalda abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hadi Gürkan. Hadi Gürkan bir bak yapalım ya.
Hayır.
Ne diyorsun, bir bak yapalım mı?
Olmaz. Hayır yapma. Hayır olmaz. Aa, korner. Ana.
Hayır. Hayır lan. Bak yapmayı çok seviyorum hele Gürkan'a karşı. Lan. Oha. Benim adam nerede? Oo. <clears throat> Uf, Tanç ya. Gürkan bir gol atamadın henüz. Var mı söylemek istediğin bu durum veya bu <laughs> şey konusunda? Hala bir gol bulamadın. <laughs> Konuşmayacakmış. İkinci gol atayım da bak nasıl konuşuyor. Evet Gürkan, bir senin biraz sesini duyalım ya.
Ses.
Çok mantıklı gerçekten. Çok iyiydi. Adamın sesini duyalım diyoruz. <laughs> Ses, ses diyor ya. Of. Bunun da aşıttırması bitti var ya. Aşıttırma olsaydı. Sana yapacağımı ben bilirdim. Lan! Evet Gürkan, ilk yarıya başladık.
İlk yarı bitti. Yani ikinci yarıya başladık.
<laughs> Aynen, özür dilerim. Zaten bugün çok yorgun olduğumuz için ben de ne dediğimi bilmiyorum. Ne dediğimin farkında bile değilim ya. Neyse, bu maç herhalde yine ben yeneceğim. bir sıfır bitecek yine. Evet, sadece Erik'le seni takıma alabiliyorum. Varane. Keşke satmasaydım lan onu sana. Ha. Ezik Ronaldo. Vay bakçı. Aklı sıra bak yapmaya çalış. İzle de şimdi bug öğren. Bot sen ne biliyorsun da bak yapmayı. Ama hayır, Ronaldo koşamıyor. Gelme lan. Aa, ulan. <laughs> Çizgide topu çevirdi. Pislik. Offside, offside. Topa değdin, orada offside'de olamaz. Vurdurma. Onu satayım. Vay vay vay.
Vay vay vay.
Hadi Gürkan geç. Gerçekten güzel goldü ya. Ama Plase'yi hiç sevmiyorum. Plase saç çok saçma. Al. Oo, topa dizdi. Sıraladı, sıraladı. Evet. <clears throat> O bir kere olur Gürkan. İkincisi olmaz. He. Oo. Of, pasa bak. <coughs> Hayır.
Veriri çok güzel. Ha, top ulaştı bana.
Hayır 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 hayır.
Lan kastanı nasıl? <clears throat> Gürkan kaleci, kaleci açma bak. Ben kaleci açmıyorum kaleden. O zaman gol atması zor oluyor. Baba koş. Hay senin demircini ya. Offside. At ona. At ona işte. Offside. <laughs> Tabii ki de şakaydı. Gürkan bug yapmaya çalışıyorum madem Ronaldo'yla. Şimdi bug izle. Hay senin o şidine var ya. İzle şimdi. Aa, tam çizgide. <laughs> Demirciles falan yollasın kafanı kırar. Adam bitti lan. Hop. Onu satıyor. <laughs> Gol atıyordum lan.
Emma. Bak senin bisiklete basıyorum.
<clears throat> Oo, işte buna kaleci derler Gürkan.
Tabii ben kaleci oldum. Kaleci.
Hayır lan. Casillas. Hemen bir kontra atak geliyor mu? Lan. Ya hey Gürkan hey ya. Mükemmel bir pas. Demirci hilesi geçemedim. Adam bitti oğlum, yoruldu. Ver Zidane'a. Hayır. Yetişemedim ya. Offside hakem. Oo! <laughs> Açtırma niye vurmadın? Açtırma niye vurmadın lan?
Ya ne bileyim ben plaseye şey yaptım öyle.
İyi, bundan sonra açtırma kullanırsın. Lan.
Aşıktım olduğunu bilmiyorum ki.
Allah belanı. Açtırma olduğunu ne demek bilmiyor. Hayır. Lan az kalsın kendi kendime ta- Oha. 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 Oh.
Ha, Z'ye bastım o. Ah, ah.
Hadi of. Ve şut. Oo! <laughs> Ronaldo harika bir gol. Evet Gürkan, üç bir oldu. Ne demek istiyorsun?
Bir şey demeyeceğim ben, sen git ya.
<laughs> Evet Gürkan YouTube'da artık rezil olma aşamaları. Evet arkadaşlar, maç zaten çok büyük olasılıkla üç sıfır bitti. Evet.
Hiçbir
üç sıfır pardon. Ee, bizi izlediğiniz üç bir, tamam üç bir.
Hiçbir
Ee, biz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.